Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ya Rabbi, korkmayan kalpten, kabul olmayan duadan, görünür görünmez düşman şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, bizim dost bildiğimiz, bize düşman olan insanlar evlatlarıma, obamıza tuzak kurarlar. Ya Rabbi, bu hain tuzakları onların başlarına musallat eyle. Bizi sırat-el mustakim üzere daim eyle. Allah'ım, evlatlarımı, onun yolunda cihat eden yiğit alplerimi her daim muzaffer eyle ya Rabbi. Muhakkak ki sen her duayı duyarsın. Her duayı kabul edersin. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa yüzü suyu hürmetine sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbi güzel Allah'ım. Amin. Evlat.
Allah kabul etsin ana.
Amin.
Hayır olsun ana. Seni de mi uyku tutmamıştır?
Uyku beni Süleyman Şah'ımla birlikte terk etti oğul. Öyle vakitler var ki döşek dar gelir. Görürüm sen de uykuya küskünsün.
Uykuya yüzümü döneli çok oldu ana. Gözüm menzilden gayrısını görmez artık. Lakin ne vakit zalimi ateşe atsam yanında hep başkaları da yanar. Candar Bey.
Onun eceli böyle yazılmış. Evladı sebebi oldu. Ne acı bir kader. Allah günahlarını affetsin.
Amin ana. Amin.
Evlat, yeise düşmeyesin. Sen ne yaptınsa hak için yaptın. Adaleti tesis etmek için çabaladın durdun. Buna ben de şahidim, Allah da şahittir. Sakın ola mücadeleden vazgeçmeyesin.
Ne olursa olsun kanımla, canımla her daim ardındayım bilesin.
Allah senden razı olsun ana. Eğer bugün ayaktaysam, bilesin ki senin duaların sayesindedir. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Seni de oğlum, seni de.